Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz. Tabii hem bizim gündemimiz, plan bütçenin gündemi emekli maaşları, hem de Türkiye'nin gündemi emekli maaşları. Günlerden beri Grup Başkan Vekilimizin ifade ettiği gibi mücadele sürüyor. Öncelikle şunu söyleyelim, anlaşılıyor ki hem AKP grubu hem MHP grubu bugün bizim tekliflerimize hayır diyecekler. Önergelerimizi hazırladık. Sadece en düşük maaşın artırılması ile ilgili değil, en düşük maaşın asgari ücret olması ile ilgili değil, tüm emeklere seyyanen zam verilmesini talep ediyoruz. Mutlaka emeklere seyyanen zam verilmelidir. Türkiye maalesef artık dipte buluştuğumuz en düşük emekli maaşıyla ortalama emekli maaşının birbirine çok yakın olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Ben birkaç rakamı sizlerle paylaşmadan önce burada bir tabut var. Bu tabutun anlamı ne arkadaşlar? Bu tabut emekli olduğu halde çalışırken iş kazasında ölen emekliler, kimi 78 yaşında, kimi 72 yaşında, kimi 70 yaşında emekli olmuşlar ama emekli olduktan sonra çalışırken kimisi inşaattan düşmüş, kimi dozerin altında kalmış, kimi ısınmak için bir arabaya gittiğinde orada yanarak ölmüş. Değerli arkadaşlar, bakın Türkiye yeni yeni şeyleri görüyor. Yeni yeni ilk kez duyduğumuz şeylerle karşı karşıyayız. Burada bir liste var arkadaşlar. Bakın bir ne market açıldı şimdi? Yeni market açıldı. Yeni market açıldı arkadaşlar. Bu yeni market ne? Gıdaya ulaşamayan fakir fukara insanlar artık son tüketim tarihi geçmiş gıda ürünüyle beslenmeye çalışıyor. Burada örnekleri var arkadaşlar. O son kullanım tarihi 11.5.2024, %50 indirim yapmışlar bir dana pepperoni. Bir diğeri dilimli tost 19.7.2024 son kullanım tarihi. Bir diğeri dana barbekü sosis 26.2024 son kullanım tarihi. Bu ürünleri fakir fukara yemek zorunda kalıyor. Bu düzeni fakir fukaraya mahkum edenlere yazıklar olsun. Şimdi yine aynı şekilde bakın Yeni Market arkadaşlar. Bakın son kullanım tarihi, evet. Son kullanım tarihine bakın arkadaşlar. Tavsiye edilen tüketim tarihi. Tavsiye edilen tüketim tarihi diyorlar. Biraz önce Sayın Gamze Taşçıer konuşurken bunu ifade etti. Siz evlatlarınıza yedirir misiniz dediler. Dediler ki bu bilimsel bir şey. Bilimi Türkiye 2026'nın Ocak ayında herhalde keşfetti. Daha önce bilim yoktu. İlk kez açılıyor. Ve sayıları hızla bu marketlerin artıyor değerli arkadaşlar. Bu Türkiye'nin yeni resmidir, yeni fotoğrafıdır arkadaşlar. Yine değerli arkadaşlar bakın Geçtiğimiz gün fitre açıklandı. Bir ihtiyaç sahibinin içinde yaşadığı toplumun hayat standartına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanması. Değerli arkadaşlar, fitre miktarı 240 TL olarak belirlendi. 4 kişilik bir ailenin aylık gıda harcaması 28.800 TL. En düşük emekli maaşının 8.800 TL üzerinde, en düşük emekli maaşının 88.800 TL üzerinde, asgari ücretinde üzerinde. Ne asgari ücretli yaşayabiliyor, ne en düşük emekli yaşamını sürdürebiliyor. Değerli arkadaşlar, bakın biraz önce söyledim. Türkiye nereden nereye gelmiş? Diyorlar ya 2002 ile 2025, 2026'yı karşılaştırıyorlar. Değerli arkadaşlar, Temmuz Aralık 2002'de en düşük memur maaşı 392 TL, en düşük memur emekli maaşı ise 376 TL. Yani bir memur emekli olduğu zaman maaşının %96'sını emekli maaşı olarak alabiliyordu. Bugün ise Temmuz Aralık'ta en düşük memur maaşı 50.503 lira, en düşük emekli maaşı 21.798 lira, yarı yarıya azalmış durumda. Şu anda %43'ünü ancak emekli maaşı olarak alabiliyor. Yine asgari ücrette emekli memur asgari ücret oranına baktığımız zaman 2002'de tam 2 katmış, 2.05. Şu anda maalesef 22.104'e düşmüş en düşük memur emekli maaşı sadece 0.99'u oranı. Değerli arkadaşlar, bir başka çarpıcı rakam. Sevgili Aziz Çelik'in kulakları çınlasın. Bakın, sefalette eşitlik diyoruz. Ocak 2019'da hazine katkısıyla en düşük emekli maaşı 1000 TL iken ortalama emekli maaşı tam 2090 TL. 2090 TL. Temmuz 2025'te 16.881, en düşük emekli aylığı ortalaması 20.991 TL, %24'ü. Ocak 2026'da 20.000 TL en düşük emekli aylığı, ortalama emekli aylığı 23.551 TL. %109'da fazlayken en düşük emekli maaşından ortalama emekli maaşı şu anda sadece %18 fazla. Dünyada da örnekleri var arkadaşlar. Bakın, emekli maaşının Bulgaristan'dan sonra en düşük olduğu ülke Türkiye. Bulgaristan'da 224, Türkiye'de 330, Polonya'da 498, Yunanistan'da büyük ekonomik krizden çıkmış Yunanistan'da 1026 euro şeklinde emekli maaşları ortada. Değerli arkadaşlar, bir başka konu en düşük emekli maaşından daha önemli bir konu bence. Bakın 2025'te fert geliri ortalamasına bakın.
Nüfusun %5'i 5775 TL maaşla geçiniyor. En düşük grubu. İkinci en düşük grubu 8408 TL ile. Üçüncü en düşük grubu ise 9907 TL ile. Dördüncü en düşük de 11.265 TL ile yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Toplumun %20'si aylık 9000 TL altında bir parayla geçimini sürdürmeye çalışıyor. Değerli arkadaşlar, bakın bu bir tencere. Bu bir tencere. Bugün <clears throat> Plan Bütçe Komisyon üyelerimizle birlikte bir tencere getirdik. Bu tencerede etin kilosu 1000 TL. Verilen zam 1000 TL sadece. Etin kilosu 900 lira 1000 TL. Emekliye verilen zam 1000 TL. Etin kilosu kaç lira? 900 TL. Bu da et kaynamıyor. Emeklinin tenceresinde dert kaynıyor. Artık emekli yeni bir pardesü alamıyor, yeni bir pantolon alamıyor. Ya evlatları hediye edecek ya komşuları hediye edecek. Ancak o şekilde giyinebiliyor. Emekli beslenemiyor, emekli giyinemiyor, emekli barınamıyor. TÜİK'in rakamlarına göre kira fiyatlarındaki artış, konut giderlerindeki artış %49,5. Yani artık Türkiye'nin hiçbir ilinde kerpiç ev dahi 25 liranın altında değil. Maalesef bu 1000 liralık zam, 1000 liralık zam arkadaşlar günlük 33 TL'ye denk geliyor. Simidin tanesi 20 TL. Simit alırsa çay içemiyor. Emeklinin durumu bu. Bunlar biliyorsunuz geçmiş dönemde simit ve çay hesabı yaparak iktidara geldiler. Ama maalesef Türkiye'deki durum bu. Bakın arkadaşlar, yaşlı aylığı aynı şekilde. Engelli aylığı aynı şekilde. Bakın değerli arkadaşlar, 65 aylığı 6393 TL. Engelli aylığı 5100 TL. Maalesef Türkiye yakıcı bir şekilde bu sorunları yaşamaya devam ediyor. Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Sayın Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır ifade etti. Haftaya geldiği zaman mecliste de bu oranın artırılması için uğraş vereceğiz. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi grubu ayakta, Genel Başkanımız her haftada 2 gün miting yapıyor. Burada son olarak emeklilere de bir çağrımız var. Kaybedeceğiniz hiçbir şeyiniz yok sevgili emekliler, sevgili emekli dernekleri, sevgili sendikalar. Lütfen ayağa kalkın ve sesinizi duyurun. Bunlar siz bir araya gelmedikçe, el ele kol kola vermedikçe, sokağa çıkmadıkça, sesinizi yükseltmediğiniz sürece bu iktidar sizi duymayacak. Bu iktidara lütfen sesinizi duyurun. Biz sizlerle beraberiz. Bu mücadeleyi hep beraber sürdüreceğiz. Bugün emekliye verilen bir maaş değildir. Harçlıktır, sadakadır. Fitreden bile daha azdır. Bunu da dikkatlerinize sunmak istiyoruz. Birazdan gideceğiz. Arkadaşlarımızla birlikte en düşük emekli maaşının asgari ücrete yükseltilmesini söyleyeceğiz. Ve her emekliye de 9000 seyyanen zam vermesini teklif edeceğiz. Toplum kimin emeklinin yanında, kimin emeklinin karşısında onu hep beraber göreceğiz. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.